Hocam, Trabzonspor'da iki dönem hocalık yaptınız. Ee, son dönemde Fatih Tekke ile alakalı çok e, fazla e, destek açıklaması yapıyorsunuz. E, yani en azından bilen birisi olarak sizin döneminizde bu kadar açıkçası destek gördüğünüzü düşünmüyorum. E, Fatih Tekke'ye bu kadar destek vermenizin altında yatan bir e, sebep var mı?
Şunu söyleyeyim net bir şekilde, e, Fatih Tekke benim kardeşim. Kan bağımız yok ama gönül bağımız var. Beraber top da oynadık aynı takımda. E, ve futbolu çok seviyor. Futbola kendini adamış bir kardeşimiz, hoca kardeşimiz. E, gerekli desteği görüyor mu camiadan? O tabii soru işareti. Ama böyle genel anlamda yaydığımız zaman, ellere vurduğumuz zaman evet, Fatih Tekke'yi çok tutan var, seven var. Ben de bir abisi olarak, büyüğü olarak, o takımda hocalık yapmış biri olarak ona destek olmaya çalışıyorum. Çünkü e, mevcut kadroyla çok güzel şeylere imza atıyor Fatih Tekke. Tamam, hep şunu derler, oyuncular oynar, hocalar başarılı olur. Çok yetenekli kadronuz olur. Oyuncular oynamaz, hocalar başarısız olur. Şu an Fatih Tekke çok iyi gidiyor. E, ben onun için tabii destek olmak istiyorum. Çünkü ben de yaptım. Gerekli desteği, ilgi, alakayı hiçbir zaman görmedik. Bizden önceki Trabzonlu hocalar da görmedi. Ama benim e, tek bir amacım var. Gerçekten Trabzonspor'umuz başarılı olsun. Onun başında Trabzon doğumlu bir hocamız var, kardeşimiz var. E, onun yanında olalım, ona destek olalım. E, onu kollayalım, koruyalım. Çünkü gerçekten bu işe kendini adamış. Mevcut kadroyla, kulübesi olmayan bir kadroyla, e, yedekleri olmayan bir kadroyla bizim istediğimiz açıdan tabii baktığımız zaman e, Trabzonspor'un istediği bir yedek kulübesi olma, olmamasına rağmen mevcut on bir on iki kişiyle güzel, çok güzel şeylere imza atıyor. Onun için destek olmaya çalışıyorum. Olmaya da devam edeceğim. Ha, bu Fatih Tekke'yi etkiler mi etkilemez mi bilmiyorum ama ben her zaman onun yanındayım. Çünkü biz Trabzonsporluyuz. Trabzonspor'umuz başarılı olursa, başında da Trabzonlu biri olursa daha çok mutlu oluruz.